Herkese bir başka içerikten daha merhabalar. Bugün yine sizlerle birlikte sürüş yapacağız. Bugün Ankara'da oldukça soğuk bir hava var. Sabah güzel bir kar yağdı böyle rahat 4 santim falan vardı herhalde. Arabaların üstü falan da şimdi bir şey kalmadı. Öğlen olunca hiçbir şey kalmadı. Bayağı güzel lapa lapa kar yağıyordu. Bizim de şimdi bir işimiz var. Buradan metroya gideceğiz. Metroya bineceğiz. Bir Yeni Mahalle tarafına gideceğiz. Hem oraya gitmişken de bir şey yapalım dedim. Sürüş yaparız hem de yani çekim yaparız daha doğrusu. Çünkü kanalımız da gitgide büyüyor sizler sayesinde. Teşekkür ederiz. Bugün konumuz şu olsun diye düşünüyorum. Hani elektrikli skuterda güvenlik önlemleri şeklinde olsun. Çünkü bu soru bana çok sorulmaya başlanıyordu işte hani skuterını nereye bırakıyorsun, skuterını kilitliyor musun, skuterını dışarıda bırakıyor musun, skuterını işte atıyorum korumak için neler yapıyorsun gibisinden çok fazla sorular vardı. Arkadaşlar şimdi size şu kadarını diyeyim. Ben de skuterımı yani her dışarı çıktığımda mesela bir markete gireceksem, bir AVM'ye gireceksem, ya atıyorum herhangi bir işim var, bir yere gideceğim falan, mutlaka dışarıya bırakıyorum, kilitliyorum. Ama bunu yaparken mutlaka bir tane fiziki kilitle de yapıyorum. Şimdi scooter'ın kendi uygulaması var. Şöyle geçelim. Şimdi scooter'ın kendi uygulamasından kilit çek sistemi var mı? Var, evet. Hatta bir tane short video çekmiştim mesela. Scooter'ı elimde ittiriyorum işte. Ötmeye başlıyor bip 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 diye ve şu dörtlü sinyal diyorum. Gidondaki sinyallerimiz yanıp sönmeye başlıyor. Ama bu ya şöyle diyeyim ben size, bu bir çözüm değil, sadece hasarı azaltmaktır. Onun dışında ben bir tane normal fiziki bir kilitte kullanıyorum. Fiziki kilidi de tabii bu değişir. Kim anahtarlı kullanır, kim şifreli kullanır. Ben şifreli kullanmayı tercih ettim. Yani şimdi anahtarla uğraşmak istemedim. Şimdi anahtarı unuturum, anahtar kırılır, farklı bir şey olur. Ya bilmiyorum yani şöyle diyeyim, hani şifre daha kolayıma geldiği için ben şifreli kullanmayı tercih ettim. Bir tane mutlaka kilidim var. Dediğim gibi onu kullanıyorum. Zaten uygulamanın kendi kilidi de var. Mesela atıyorum AVM'ye gittim. Oralarda genelde bisiklet park alanları oluyor. Ve kalabalık oluyor ve genelde AVM'nin giriş çıkışlarında oluyor. Hani insan popülasyonunun hani en yoğun olduğu yerler oluyor genelde. Oralara gidiyorum. Oralara bırakabiliyorum. Ama bunu bıraktığım zaman da işte nasıl diyeyim?
Böyle gidip de hani 10 saat, 15 saat bırakmadım bu zamana kadar. Hani en fazla gittim 2 saat, 2,5 saat bıraktım. Oradan geri bindim geldim. Hani bu zamana kadar bir şey olmadı. Ha bu olmayacağı anlamına gelir mi? Gelmez. Ya umarım da kimsenin başına da gelmez. Mesela atıyorum böyle tenha yerlere kesinlikle skuterımı kitleyip gitmedim hiç. Yani bunu yapmak düzgün bir iş olmaz. Şuradan da bir geçelim de devam edeyim. Var mı? Gelen yok. Tamam. Şimdi devam edelim. Nerede kalmıştık? Ha. Gidip de mesela tenha yerlere bırakmam. Karanlık yerlere bırakmam genelde. Mesela atıyorum hani kendi şu anda Eryaman'dan örnek vereyim. İkamet ettiğim yerden geç. Burada mesela diğer yerlerdeki gibi mesela sokak üzerinde, cadde üzerinde böyle iş yerleri falan yok hiç. Hani böyle bir kapalı bir hani iş merkezi yapmışlar belli başlı yerlere. Her şey onun içinde. Ne istiyorsanız onun içinde duruyor. Mesela öyle yerlerde de genelde çektiğim zaman oralarda bir tık mesela kalabalık oluyor ama bir AVM kadar değil. Hatta AVM'nin yanına bile yaklaşamaz kalabalık konusunda da. Orada da şöyle bir şey yapıyorum. Bakıyorum giriş çıkışın yoğun olduğu yer neresi? Hani ana giriş mesela şu taraf diyorum. Gidiyorum oraya bırakıyorum. Kamera var mı diye bakıyorum. Kamera varsa daha iyi benim için. Kameranın altına koyuyorum. Sonra kilitliyoruz. Ha şunu diye olabilirsiniz. Ya kamera ne kadar koruyabilir ki? Yani kamera alt tarafı. Kamera onu mu koruyacak diyebilirsiniz. Evet haklısınız. Kamera onu mu koruyacak değil. Ama kamera bir caydırıcı. Adam diyecek ki ha bak kamera çekiyor. Ben bunu alırsam beni görebilirler. Yani hava da sol taraf bayağı kapalı da. Bakalım yağmura falan yakalanmayız inşallah. Sol taraf bayağı bir şey yani. <laughs> Konudan bağımsız konuşuyor biraz ürküttü beni sol taraf şu anda. Biz şu an kendimizi metroya atalım. Bunun geri kalanına bakacağız bir şekilde. Sonra mesela Segway'de şöyle güzel bir özellik var. Hani size şu kadarını diyeyim. Segway'in güzel bir özelliği. Apple'larda olan bul özelliği var mesela. O bul özelliği çok benim için iyi. Hani scooter en son ne zaman açılmış? Nerede mesela? Kilitledim ben bunu en son ne zaman açtım? Ben yanında yokum. Haritalardan şuradan çıkalım bir. Haritalardan gidiyor bana yerini gösteriyor. Yani Apple'daki bu özelliği aynı GPS gibi düşünün yani. Nerede? Burada. Nokta atışı verebiliyor size. Mesela Segway'lerin öyle tatlı, hoş bir özelliği var. Ya o konuda da mesela bir güvenlik önlemi.
Yani ama kesinlikle ve kesinlikle şunu diyebilirim. Karanlık, kuytu, ücra ve atıyorum mesela sıkıntılı bir mahalle, sıkıntılı bir yer. Mesela her yerde vardır şimdi. Ankara'dan isim vermek istemiyorum da her yerin aklına gelen, hani her şehrin aklına gelen böyle sıkıntılı, suç oranı yüksek bir yerler vardır. Mesela öyle yerlere abi kolay kolay bırakmam. Bıraksam da çok çok güvenebildiğim bir yerlere bırakırım. Ki öyle yerlerde en fazla bırakacağım. Şuradan devam edelim. En fazla bırakacağım 10 dakika 15 dakikadır. Hani onlara da dikkat etmek lazım. Onlara dikkat etmeye çalışırım mutlaka. Her zaman. Yani zaten oralarda kolay kolay yani scooter'la da gidilmez yani. Yani kendinize şey yapıyorsanız, biliyorsanız o ayrı. Ha sizin mahallenizdir, o da ayrı. Ama dikkatli olmak lazım böyle konularda. Çünkü maalesef insanlarımız yani kolay yoldan bazı şeyler elde etmeyi çok seviyor. Kam temiz, tamam. Sonra ne diyebiliriz? Yani genelde böyle baktığınız zaman başka bir olumsuzluğu var mı? Yok yani. Ya ben bu zamana kadar hani eski skuterıma dahil, yani bir yıldır falan skuter kullanıcısıyım ben. Abi bir yıldır bırakıyorum. İstediğim her yere hemen hemen. Hani dediğim gibi mesela bir AVM'ye falan gidiyorsam daha gönül rahatlığıyla bırakıyorum. Daha uzun bırakıyorum. Ha başka bir yere gidiyorsam ona göre onu da öyle yapıyorum mesela. Hani atıyorum. Yani işte sıkıntılı yerse 15 dakika AVM ise ben yani yeri geldi 2,5-3 saatte bıraktım oldu dışarıda. Ha bir şey oldu mu olmadı. Ha küçük bir dip nokta bırakayım. Ayetten güvenlik önlemi dışarı koyuyoruz ya. Eğer ki yağmur yağarsa bunu biliyorsunuzdur az çok. Hani yağmurun altına koymamaya çalışın. Sürekli bir yağmura maruz kalmamaya çalışsın skuterumuz. Diğeri de özellikle yazın güneşin altına kesinlikle bırakmayın. Bir şekilde gölge bulmaya çalışın. Gölgenin altına koymaya çalışın skuterunuzu. Çünkü bunlar da pil olduğu için yani ısıyla birlikte bir noktadan sonra bir genleşme olacak. Kabın yani sığmayacak kabına. Ve bir yerden bir kaçak olacak. Lityum pil olduğu için de oksijene temasa girecek. Al başına belayı yani. Bir dünya hengame olacak. Gelen giden yok arkamızdan. Güzel. Şuradan devam edelim.
Abla sen geçmeyeceksin mi? Daha ben geçerim o zaman. Neyse. Diyeceklerim bu kadar. Yani Segway scooter'ımızdan da memnunuz. Bayağı da yol aldık. Hava da daha bir ısınsa daha güzel olacak da. Ya mesela yani şöyle diyeyim. Abi güzel alet yani. Hakikaten güzel alet. Tadını aldığınız zaman güzel alet. Ha şu anda bir tık üşüme modu var mı? İnceden var. Ha ne yaptık abi? Eldivenlerimiz var. Eldivenimizi aldık. Beremizi aldık. Montumuz şekilde. Ha gidiyoruz. Ha, şimdi ben nereden baksanız bir 30 kilometre yol gideceğim. Git gel 60 kilometre olacak. Scooter'la gideceğim. Yani buradan metroya atlayacağım. Kafam rahat yani. Ne park derdim var. Hem içerik yani normalde arabayla gidecektim aslında, yalan konuşmayayım da. Ama scooter'la gideyim. Vaktim de var dedim. Hem de en azından bir içerik çıkartmış oluruz. Yani bu da size böyle bir şey olur. Ve kanalımız gitgide büyüyor. Size çok teşekkür ederim. Abonelerimize ve yeni gelen abonelerimize, siz izleyenlerimize çok teşekkür ederim. Yani herhalde 500'ü çok rahat devireceğiz. Mart ayını 500'le kapatmayı düşünüyordum. Çok teşekkür ederim size. Bir aksilik olmazsa 500 olacak. İyi ki varsınız, seviliyorsunuz. Neyse şimdi metroya geldik. Şu metronun içine doğru gireceğiz. Ben şu içeriği kapatırım. Yani güzel oldu. Hani size Keçiören Yeni Mahalle sınırı tarafından bir belki orada da bir içerik paylaşırız. Onu da çekeriz. Onu da müsait bir günde daha yönüne bak. Tamam. Yani gayet hoş oldu şu anda. Yani en azından bugün de iki tane içerik çıkartabilirim gibi geliyor. Burası niye bu kadar çok kalabalık ya? Otobüs geldi herhalde. Neyse şuradan gidelim. Sakin bir yerde. Geç. Hadi artık. Bak biz durdu. 3 kilometrenin altına düşünce maalesef ki skuterımız durdu. Neyse şu arka tarafta şey yapalım, kapanıcımızı yapalım, insanlara rahatsız etmeyelim. Şurası uygundur biraz daha. Evet. Neyse. Bir başka içerikte daha görüşmek üzere. Hoşça kalın. Takipte kalın.